LGS'ye hazırlık sürecinde deneme sınavları, öğrencilerin sınav deneyimi kazanmaları ve eksiklerini görmeleri için kritik bir rol oynar. Gerçek sınavın formatına yakın sorularla yapılan denemeler, öğrencilerin zaman yönetimini geliştirmelerine ve sınav stresine karşı daha hazırlıklı olmalarına yardımcı olur. Vitamin LGS deneme sınavı paketi, öğrencilerin her bölümdeki bilgi ve becerilerini test etmelerine olanak tanırken gerçek sınav deneyimi yaşama fırsatı sunar. Düzenli olarak yapılan denemeler, öğrencilerin hangi konularda eksik kaldıklarını ve hangi stratejilerle daha verimli çalışmalarını keşfetmelerine olanak sağlar. Ayrıca denemeler sınav öncesi öğrencilerin güvenini arttırır ve onları sınavın temposuna alışma imkanı sağlar. Veliler çocuklarının sınav performansını izlerken Vitamin LGS deneme sınavı paketi ile onların gelişimlerini daha yakından takip edebilir. Bu paket sayesinde öğrenciler her denemede daha iyiye doğru ilerleyerek LGS 2025'e emin adımlarla yaklaşabilirler. Sen de deneme sınavı çözümleriyle başarıyı yakala. Unutma ki Vitamin LGS hep senin yanında.